Videosu yanlışlıkla kaydı durdurdum az önce. Bunlar çıkmıştı. Fernandes çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Ama kim? Ünder ve Maradona. Diego Armando Maradona çıktı. Neyse şunu da açalım. Moralim bayağı yerine geldi. Açıyoruz. Ne gelecek? Ne geldi? Dursun. Önce çünkü nasıl bazen çok şanslı oluyor. Hadi Maradona. Ama az önce bundan sonra Maradona gelmişti. <laughs> Hadi. Çok istiyorum Maradona'yı. Bir tane geldi ama. Salah, Muhammed Salah. İlk şunlara baktım, sonra Salah gördüm. Ben iyi oyuncuları hep sonradan görüyorum cidden. Hadi Diego Armando Maradona istiyoruz. Diego Armando Maradona açalım. Oh, çok rahatlatıyor açılış. Ama iyi oyuncu çıkınca daha çok rahatlatıyor. Ne geldi? Üç kere aynısı geldi. Maradona'dan üç kere aynısı geldi. Evet. Kötü oyunculardan üç kere aynısı gelir. İyi oyunculardan Maradona gibilerden. Maradona istedim. Hayattan bir tek Maradona istedim. Onu bile vermedi. Pele de olabilir. Ne? <laughs> Valencia ne? kırk beş tane var. Şaka şaka. Ve bunlar çıktı. Bakalım çıkan kartlarımız. En son bunları göster. Aa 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 şu da varmış. Şunu açmayalım. Hemen açalım bunu da. Şuradan başlıyor. Buna da ilk ben bakayım. Bu. Hadi çıkan kartlarımıza bakalım neler çıkmış. Başka yok mu açmadığımız? Yok yok. Önce bu önce Bruno Fernandes. Sonra Nero diye bir şey. Sonra Harika Ali.
Sonra şunu sev. Sonra Kimi Cingi. Bu kim lan? Sonra Eriksen. Eriksen. Yani Eriksen demeye çalışıyor. Pit. Sensin Erik. Martinez. Ondan sonra şuna da bakalım. Bellingham. Bellingham kim lan? Hangi takımda oynuyor lan bu? Neyse. Eto diye biri. Eto. Kim o? Kim et? <laughs> Merih Demiral. Şimdi şu şuna bakalım. Muhammed Salah. Theo Hernandez. Fekir diye biri. Ben de bunun hologramsı var. Şu Cenk Tosun. Winchester Junior diye biri. Rashford. Valorant geldi lan aklıma. Fernandes. Bu Harkane. Bruno Fernandes. Lero. Harkane. Şunu ilk açmıştık. Buna da bak. Sneijder, Kane. Kim? Cengiz Ünder ve Diego Armando Maradona. Ve şunları da gösterelim. Musa Diab, Valencia ve Reggie Rames. Vlahovic, Ronaldo, Ederson. İyi. Hadi bay bay. Bu arada tipim kaymış olabilir. Üç kere bir şey çıktı. Aa, açmamışız diyecektim ben. Hadi bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.